Kardeşlerim, en büyük zulüm insanın kendisine yaptığı zulümdür. Cennet için yaratılmış bedeni cehenneme hazırlamak büyük bir zulüm. Bunun için kafir zalimdir. Fasık, yani günahları aleni işleyen kendine zulmediyor. İkinci zulüm piyasası mal üzerindendir. Kuruşuna varıncaya kadar, en küçük para birimine varıncaya kadar zulüm meydanıdır mal meydanı. Mal ilişkisi varsa zulüm riski var demektir. Üçüncü zulüm çeşidi bedenlerimizdir. Ezdin, vurdun, kırdın, sopayı değdirdin. Dördüncü zulüm alanı da onurlarımızdır, şahsiyetlerimizdir. Bunun için gıybet haramdır. Neden? İnsan onurunu zedeliyor. Bunun için dedikodu haramdır. İnsan onurunu parçalıyor çünkü. Bunun için birisine küfreden yandı kıyamet günü. Bunun için birisine iftira eden yandı, vallahi yandı kıyamet günü. Billahi yandı. Gitti onun ciğerleri kıyamet günü. Bunun için tweet atıp da bir Müslümanın onuruna dokunan vallahi namazıyla kurtulamayacak kıyamet günü. Yandı o. Peygamber aleyhisselam zamanında tweet var mıydı? <laughs> Yoktu tabi. Ama peygamber zamanında aleyhissalatü vesselam insan onuru diye bir şey vardı. Şahsiyet diye bir şey vardı. Kur'an inmişti o zaman da. Onurlu, iffetli bir kadına çirkin iftirada bulunan birisinin şahitliğini bile bile kabul etmeyin demişti Allah-u Teala. Müslüman bir kadına dil uzattı diye. Kendi karısı da olsa. Öyle bir tweet deyip geçemezsin. O bu dünyada bir tweet deyip geçersin. Benim hesabıma ait değildi, arkadaşlar atmış, ben retweetlemişim dersin, yutturursun. Melekler bakmaz öyle şeylere. Çünkü meleklerin kayıtlarının telekomdan filan sorulması diye bir şey yok. Melekler bir şeyi kayıt etti mi, onu temyize götüremezsin. İstinafa filan götüremezsin. Onların kayıtları son karardır. Herkesi yalancılıkla itham edebilirsin de melekleri yalancılıkla itham edemezsin. O tweet'i sadece senin cep telefonun görmemişti. Onu melekler de görmüştü. Çay muhabbeti esnasında orada olmayan bir Müslümanın aleyhinde konuştuğun sözleri melekler dinlemişler ve yazmışlardı. Sağında solunda bekliyorlar. Allahu Ekber, Subhanallah dedin, onu da yazmışlardı. O kadın niye öyle yaptı diye başladığın muhabbeti de yazmışlardı.